Oyungezer Ofisi'nden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir donanım sohbetinde daha Tuğbek Ölek'le birlikte bugün Asus ROG Centurion 7.1 oyuncu kulaklığını konuşacağız.
Evet.
Nasılsın abi? Görüşmeyeli.
İyidir Denizciğim. Yine bir donanım incelemesinde birlikteyiz.
Evet.
Bu sefer yine bir kulaklığımız var. Bu ara kulaklık çok inceler olduk ama biraz irice bir kulaklığımız var bu sefer.
Aha. Ama yani bayağı irice.
Besilisinden.
Yani sadece hani bu taraftan değil. Şimdi arkadaşlarımız çok net olarak görmüyorlardır muhtemelen videoda ama aynı zamanda bir istasyonu amfisi olan da bir kulaklıktan bahsediyoruz.
Evet.
Şimdi
Sen bayağı kullandın bunu. Ben çok az kullandım. Açık konuşayım. Ben bir yarım saat falan şöyle bir tadına baktım sadece ama cihazı aslen inceleyen sensin. O yüzden sen bize anlat bakalım. Niye bu kadar böyle devasa bir kulaklık yapmış Asus?
niye bu kadar devasa bir kulaklık var burada? Şimdi çoğunlukla öncelikle işte 7+1 ses veren kulaklıklarla ilgili bir fonksiyondan bahsetmek isterim.
Hı hı.
Çoğunlukla bu tarz kulaklıklarda yani 5+1, yani aslen baktığımızda kulaklıklar 5+1'dir. Ancak virtual olarak 7+1'e tamamlanır şeklinde bir şey yapılır.
Birçoğu 5+1 bile değil. Sonuçta stereo olup da 7.1 desteği olan, hani bir şekil simüle eden 7.1'i kulaklıklar var.
Değil. Evet. Hı hı. Kulaklıklar. Ama bu kulaklığın en büyük farkı bu gerçek bir 7+1'lik bir kulaklık. Yani bu ne anlama geliyor diye soracak olursak, şu görmüş olduğum sağ ve sol bölümlerde, yani Asus gerçekten her bir kulakta öyle diyelim, bu kulaklığa 7+1 özelliğini veren driver'ların hepsini birden kullanmış.
Her bir kulakta yani.
Ve gerçekten de kullanmışlar yani.
Drive dediğimizin ne olduğunu da açıklayalım.
Evet.
Şimdi drive aslında hoparlör demek.
Hı hı.
Ama bizde hoparlör hoparlör hep birbirinden farklı şeyler.
Evet.
Hoparlör nasıl o çekirdeği hani arkası mıknatısdır falan küçükken oynardık ya.
Evet.
Ona biz drive diyoruz. Yani sesi üreten hoparlör, her bir parçacığa drive diyoruz.
Hı hı.
Bunda şimdi kaç tane var? İkisinde de tek tek
Sağ ve sol tarafta beşer tane var.
beşer tane var.
Evet.
Yani toplamda aslında 10 tane küçük hoparlör var şu kulaklığın içinde.
Evet. Bu kulaklığın içerisinde. Ve yani ilk etapta da baktığımızda bu iri tasarımın, biraz büyük görüntünün esas sebeplerinden, yani asıl esas sebebi bu driver'ların, hoparlörlerin bu kulaklıkta gerçekten olması gerektiği gibi bulunması.
Aslında o zaman hoparlörde 7.1 değil 8.2.
Nasıl oluyor abi şimdi?
Çünkü 7.1 7 hoparlör değil mi?
Hı hı.
Yani önler, işte arkalar, yanlar, işte subwoofer, center falan bunları toplayarak şey yapıyorsun, 7.1 yapıyorsun.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunda subwoofer ve center ikişer tane. Her bir kulaklık için ayrı subwoofer ve center drive'ı var.
Evet. Hı hı.
Aslında kanal olarak 7.1 kanal, yani ses Girişi olarak 7.1 ama hoparlör sayısı olarak bakarsan 8.2.
8.2. Yani aslında vaat ettiğinden biraz daha fazlasını <laughs> koymuşlar gibi bir durum görünüyor. Şimdi bu drive'ların durumunu hani geçtiğimize göre kulaklığı farklı kılan ikinci bölüm.
Bir de drive'ları şeyi de söyleyelim. Neodymium drive'lar ve şeyler subwoofer ve center'lar ne kadardı?
Neodymium, evet, pardon. Subwoofer ve center'lar 40 mm. Bunun dışında merkezdeki ana şey drive 30 mm.
Diğerleri
Diğerleri de kenar ve arka olmak üzere 20 mm'lik drive'lar bulunuyor.
yani eşek gibi de drive'lar öyle küçük değiller.
Eşek gibi drive koymuşlar. Ya bu ne anlama geliyor? Sesin önemli olduğu MOBA ve FPS tarzı oyunlarda her sesi, yani her bir noktadan gelen sesi ayrı bir kanaldan verebildiği anlamına geliyor.
Ya şöyle bir şey var. Simüle ederek çalışan aslında çok kanal olmayan hoparlörlerde mesela film izliyorsan ya da müzik dinliyorsan o havayı az çok alabiliyorsun. Ama oyunlarda bizim pozisyonel ses dediğimiz bir şey var. Yani mesela bir FPS oyununda bir sesin nereden geldiğini kulakla anlayabilmek o şeyde hiçbir zaman mümkün değil.
Anlamamız gerekiyor, evet.
Yani atmosfer olarak, zenginlik olarak, derinlik olarak daha güzel bir ses veriyor. Diğer işte simüle edilmiş 5.1, 7.1'ler. Ama onlar pozisyonel ses değiller. Şimdi bu bir nebze daha şey söyle hani her bir drive ayrı ayrı bağlandığı için daha iyi veriyor.
Hı hı.
Ama tabii tam da şey dememek lazım. Çünkü hepsi birbirine çok yakınlar halen.
Hı hı.
Yani şuradaki bir hoparlör ön mü arka mı kulak algılamakta bir yere kadar çalışıyor. Hani şey değil, 7.1 hoparlör kadar net değil diyeyim.
Evet. Hı hı.
Ama diğer kulaklıklara göre çok daha ileride.
Evet, yani bu noktada ben de sana katılıyorum. Bir diğer hani bu cihazı özel kılan özellik, bu cihaz bir istasyonla birlikte bize geliyor. Yani böyle bir kontrol istasyonumuz, deckimiz bulunuyor. Bu istasyonla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. Bu istasyon aslında bir amfi işlevi görüyor. Yani bunu hani açıklamak gerekirse mesela oyuncu farelerini özel kılan şey sensör kalitesi, işte hangi sensör kullanıldığı gibi gibi teknik detaylarla işte ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu istasyonda kullanılan amfi ESS9601. Yani genel olarak baktığımızda bir oyuncu mouse için kullanılabilecek en iyi sensör neyse bir kulaklıkta, yani bu tarz bir kulaklıkta kullanılabilecek en iyi amfi teknolojisi de bu Asus ROG Centurion'da kullanılmış.
Sana inanıyorum. Çok çok bilgili olduğum bir konu. <laughs> Bütün sensör üreticilerini biliyorum ama yani herhalde yani bu şu kadar cihazı da boşa yapmamışlardır.
Evet. Tabii. Yani farklı bir giriş durumu var. Çünkü bu kulaklığı normalde bu istasyon olmadan doğrudan USB portuyla biz bilgisayarımıza bağlayamıyoruz. Muhtemelen de bu amfinin gerçekten kullanılması ve bütün driver'ları, kullanmaları gereken driver'ları kullandıkları için Böylesi bir çözüm yapmışlar. Kulaklık HDMI ile ilk olarak bağlanıyor.
Evet.
Yani biz istasyondan sesi HDMI vasıtasıyla alıyoruz. Sonrasında kendi bilgisayarımıza USB ile bağlıyoruz.
Evet, cihaz USB'den bağlanıyor ama hani
İstasyona sesi HDMI üzerinden veriyorlar.
bunu ilk defa görüyorum ben. Kulaklığın girişi HDMI.
Evet.
Şimdi bu şu açıdan anlamlı. Eğer bu bir stereo jack olsaydı o zaman nesi 7.1 derdik.
Hı hı.
Yani stereo jack'ti çünkü taşıyabileceğin kanal sayısı belli.
Derdik, evet.
Bu istasyon sadece ses amfisi olarak çalışmıyor. Aynı zamanda bütün ayarlar da bunun üzerinde.
Hı hı.
Bir hayli de ayar var.
Evet.
Ve açıkçası biraz da karışık. Çünkü ön tarafta bir tane tekerlek var. Bununla ne ayarlamak istediğini seçiyorsun. Yukarıdaki tekerlekle de ayar yapıyorsun.
Evet.
Ama aynı zamanda yukarıdaki tekerlek düğme olarak da çalışıyor.
Hı hı.
Gibisinden böyle garip bir sistem yapmışlar. Şöyle mesela ben şuraya getirdiğimde ön hoparlörlerin ses seviyesini ayarlıyorum.
Hı hı.
Bir üstüne çıktığımda cihazın ışıklarını ayarlıyorum. Bir üstüne geldiğimde orta hoparlörün ses seviyesini ayarlıyorum.
Mikrofonu sağ sol merkez.
Falan. Evet, yani şimdi her şeyi tek bir tekerleğe koymuşlar. Şimdi buradaki ayarlardan bir tanesi işte yan hoparlörler, bir tanesi subwoofer, biri ışık, biri oyun modları. Hepsini bu döndürüyor ama basarak da ayarlıyorsan, çevirerek de ayarlıyorsun. Biraz açıkçası kafa karışıklığı yarattı.
Burası biraz Asyalı işi olmuş açıkçası karmaşıklık anlamında.
Evet. Hani yani alışmaz mısın?
<laughs> Alışılır tabii.
Alışırsın ama çok kullanıcı dostu mu? Bence açıkçası değil.
Değil, biraz yani ısınma zamanı gerektiren bir durum. Yani bu böyle bir arayüz seçimi olması.
Evet. Onun dışında ayrıca işte 7.1'i açıp kapamaya yarayan bir tuş var ki ben derim ki asla kapamayın. 7 yani şu tuşa bastığın zaman cihaz ölüyor.
Evet, kesin.
Bu direkt böyle kill switch gibi bir şey olmuş.
Hı hı.
Çünkü cidden aletin esprisi o. Onun dışında işte bir amfi açma kapama düğmesi, mikrofonu işte mute etme açma düğmesi, bir de speakers düğmesi var. Speakers'a bastığında kulaklıktan sesi alıp hoparlörlere veriyor. Ki bu benim bu tip cihazlarda hatırlarsan Sennheiser'da da kullanmıştık.
En çok evet hatırlıyorum onu.
Yani kablo değiştirmeden ya da Windows'un ayarına gitmeden bir tuşta hoparlör ve kulaklık arasında geçiyorsun. Bu çok faydalı ama nasıl kullanacağımıza dair hiçbir fikrim yok. Çünkü kulaklık hoparlör çıkışı da HDMI.
HDMI, evet.
Yani HDMI girişi olan bir hoparlör bulmamız gerekiyor. Bu fonksiyonu kullanmak için onu da ömrümde görmedim. Belki de Asus bir süre sonra HDMI girişi olan bir hoparlör çıkartacak, ona ön hazırlık yapıyor.
Belki de olabilir.
Ya da bunun bir adaptörü, bir Y kablosu bir şey var mıdır bilmiyorum.
Yani kulaklık daha harici olarak yani iki adet farklı opsiyonel olarak kutuyu içinde gelmeyen kablo seçeneği var.
Hı.
Muhtemelen o kablolardan bir tanesi bu bizim normal hoparlörlerdeki bağlantıyı sağlayan kablolardan birisi.
Herhalde bir çözümü vardır. Ama yani Şey olarak, ses olarak da çok güzel alet. Çünkü ilk taktığında dediğim gibi ben bir yarım saat, bir saat kadar falan kullandım ama taktığında şeyi hissediyorsun. Ya bu kulaklık farklı.
Evet.
Çünkü cidden o bütün kanalların ayrı olması, o zenginlik, o derinlik, hepsini tek tek duyabiliyor olmak gerçekten ses olarak çok fark yaratıyor. Ve özellikle oyunlarda çok büyük fark yaratıyor. Hani cihazın sesine diyecek hiçbir şeyim yok. Ama ben özellikle ergonomi açısından ve Asus'un yaptığı seçimler açısından biraz şey buldum. Pek çok tercihlerini niye ki dedirtecek şekilde buldum. Yani bunun başında az önce bahsettiğim şu HDMI kablosu geliyor.
Hı hı.
Yani ben bunu bunun dışında hiçbir şeyle kullanamıyorum. Eyvallah. Ama diğer yandan gerçekten bir televizyonun HDMI kablosu kadar kalın bu kablo.
Evet.
Yani bu beni inanılmaz rahatsız etti. Sonuçta ben bu kulaklığı taktığım zaman bu kablo benim şöyle <clears throat> taktığım zaman bu kablo sürekli buramda.
Hı hı.
O kadar kalın bir kablo ki hani güzel bir kablo, tamam, hani kumaş örgülü, uzun ömürlü olsun istenmiş ama sürekli bir böyle kabloyla git boğuş, bir de
Evet, yaklaşık 1,5 metrelik bir kablo olduğunu düşünürsek.
bir de kısa, hani bunu sol tarafta yakına almazsan bu sefer hani şuradan geçirmeye kalktığın zaman bir süre sonra böyle dolanıp kalıyorsun biraz.
Hı hı. Ayrıyeten de o var. Yani pratikte kulaklığı kulaklık dışında başka bir ses cihazıyla kullanmak aslında zor. Ne yalan söyleyeyim.
Ya zaten kullanamazsın ama onun yanında mesela bu kablonun bu kadar kalın olması, şeyin gövdenin bu kadar büyük olması, tamam anlıyorum hani bu küçük bir kulaklık olamaz.
O amfileri yerleştirmek, şey pardon, hoparlörleri yerleştirmek.
Her birinde 5 tane var ama şeyi de görüyorsun mesela şu kenarlara ekstra böyle bir hava vermek için ekstradan da biraz büyütmüşler.
Hı hı. Ya tasarım konusunda ben açıkçası biraz daha sade olsa, yani biraz daha sade tutulsa, yani bu istasyon için de aynı şeyi söylüyorum.
Biraz
Çünkü yani bu Alien Covenant filmindeki uzay mekikleri gibi ya da işte o Temple'lar gibi bir şey yani.
ve şey de değil, hani çok kullanışlı da değil. Mesela oyun modlarını değişmek için burada oyun moduna geleceksin. Sonra bu tekerleği çevireceksin. Yarış modu, işte RPG modu, bir ayak modu var.
Hı hı. Hı hı.
Ayak modu şey, oyundaki ayak seslerini ön plana çıkartıyor.
Hı hı.
FPS için olduğu belli ama bir de ayrıca bir FPS modu var.
Hı hı.
Yani çok ayak sesi dinlemediği. Ama işte mesela bu ayarları yapmak falan biraz hani Asus cidden bir kulaklığın, efsane bir oyuncu kulaklığının sahip olması gereken her şeyi koymuş. Ama tasarlarken biraz sıkıntı çekmiş. Çünkü kulaklık çok ürettikleri bir ürün değil.
Hı hı.
Sanki hani böyle bu daha ilkiymiş de hani görevi başardık, bir sonrakinde rafine edeceğiz diyor cihaz bana.
Evet. Şimdi tabii ki bütün bu bahsettiğimiz özellikler, bunun bir amfi ile bize gelmesi, bu bahsettiğimiz driver'ların, hoparlörlerin gerçekten gerçek 7+1 bir kulaklık olarak yer alması bu ürünü Pahalı değil, oldukça pahalı ürün kategorisine sokuyor.
Hı hı. Tabii öyle bir şey.
Şu anki Türkiye satış fiyatı zannedersem en son baktığımda belli değildi ama yurt dışında yani minimum 200 dolar, hatta 220 pound gibi bir fiyatı var. Yani bu ürünün 1000 lira ve üzeri bir ürün olacağı anlamına geliyor Türkiye'de.
Bayağı üzeri. <laughs> 1000 liranın da hani bizdeki vergileri şunu bunu düşününce.
Bunun dışında kozmetik anlamda oyuncu kulaklıklarında görmeye alıştığımız yine led ışıklar burada bulunuyor. Yani o alışık olduğumuz işte breathe, nefes alma efekti, blink, işte yanıp sönme ve düz şey.
Hı hı. Şeyi var mı? Aura Sync uyumlu mu?
Evet, Aura Sync uyumlu.
Ben hani böyle ek özellik olarak cihazın en sevdiğim ek özelliği şu standı oldu.
Hı hı.
Zaten şu stand olmasa bu masanın üstüne nasıl dağılacak bu alet?
Evet.
Yani cidden şu stand hayat kurtarıyor çünkü kulaklık da çok büyük kaldırıp bir yere koyduğunda hani istasyonu var, kabloları kalın falan. Hani şunun olayı derliyor topluyor olmasını Allah'tan yapmışlar. Şu olmasa çok böyle ele dolaşacak bir şey.
Hı hı.
Hani bunun için istasyon için ayrı bir yuva yapmış olmaları falan da çok güzel.
Evet.
Bu kulaklıkla geliyor değil mi?
Evet, bu kulaklıkla geliyor.
Yani bize böyle süs diye yollamadılar.
Yok, hayır. <laughs> Çok kısa olarak yazılım tarafından ve mikrofondan da bahsetmek istiyorum.
<laughs>
Çünkü kullandıkları mikrofon yani teknik olarak çok farklı bir özelliği, hani şu budur gibi özelleştireceğimiz bir olayı yok. Ancak olması gerektiği gibi diyeyim ben.
Şey var. Geri sesleri engellemesi var.
Evet, geri sesleri, yani noise cancelling dediğimiz fonksiyon var ve iyi çalışıyor.
Hı hı.
Pratikte iyi çalışıyor gerçekten. Bunun dışında yazılımda da Asus yani çok fazla fonksiyonu olan bir ürün hani yapmış olmasına rağmen yazılım kısmını biraz sade tutmuş. Yani gerçekten değiştirmek isteyeceğimiz ayarları oraya koymuşlar. Hani tasarım anlamında biraz daha iyi bir arayüz olabilirdi diye düşünüyorum ama yani bütün ayarları equalizer, işte modlar ve ışık ayarlarını oradan yapabiliyoruz.
Ama o hı hı. Orada şeyi sevdim. Hepsini tek bir yere top, yani cihazın az da ayarı yok.
Evet. Derli toplu yani.
Bayağı ayarı var. Ve hepsinin derli toplu böyle bir sayfada olmasını sevdim ben çünkü mesela daha önce incelediğimiz Sennheiser'da şey vardı. Zaten 3 tane ayar var. Her biri için sayfa yapmışlar.
Evet.
Mesela onlar beni rahatsız ediyor. Ya hepsi bir yerde tek olsun, gireyim ayarlayayım.
Direkt yapılabiliyor.
Ve fena da çalışmıyor yazılım. Güzel çalışıyor.
Güzel. Yani yazılım tarafında hazır profiller, hazır oyun modları gibi gibi yani görmek istediğimiz, alıştığımız fonksiyonlar da var. Yani bunun dışında çok kısa tekrardan bir teknik özelliklerinden bahsedelim.
Hı hı.
Yani empedansı 32 ohmluk ki bu aslında bir oyuncu kulaklığında yani görmeye alıştığımızdan biraz daha iyi bir seviyede.
Hı hı. Gerçi yani ses kalitesini şey yapan, çok değiştiren bir şey değil o.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ona göre tasarım yapılıyor ama sonuçta kendi amfisi olan şeylerde, kulaklıklarda daha yüksek empedans görüyoruz.
Hı hı. Frekans responsu 20 Hz ile 20 kHz arasında standart.
Standart.
Bunun dışında söyleyebileceğim neodymium işte magnetlerin kullanıldığından bahsetmiştik.
Hı hı.
Bir şeyi söyleyebilirim ben.
Zannedersem bu kadar.
Şaşırtıcı derecede hafif. Hani görünüşüne ve içindeki hoparlör miktarına rağmen hani hafif bir hoparlör demeyeyim de bunlara rağmen beklediğinde o kadar da ağır değilmiş dedirtiyor insana.
Ama ağır. Yani kolay taşınabilir bir cihaz değil. Bir de yani
Onun ötesinde şu tepedeki şeyi, hani kafaya basan şu kayışı biraz fazla sert geldi bana. Hani şimdi şeyler çok güzel mesela, bak şu kulaklık petleri çok geniş.
bana da açıkçası.
İşte bunlar güzel memory foam. Yedekleri de cihazla birlikte geliyor.
Evet, çıkıyor.
Ki bir kulaklıkta ilk bozulan şeydir, en sinir oldum.
Evet.
Kaç tane Plantronics kulaklık attım ben sırf şu şeyleri bozuldu diye. Yani bunların hepsi güzel seçim ama kafaya taktığında beni biraz basıyor açıkçası.
Ya alışmak gerekiyor. Yani çok yani konforsuz bir ürün mü?
Evet. Biraz kask takmışım gibi hissediyorum.
Değil ama yani öyle çok böyle ben bir kulaklık taktım ve sanki o ya taktığını hissediyorsun bu ürünü.
Değil ama şöyle söyleyeyim, ben hafif cihazları seviyorum.
Kullandığını hissettiriyor yani.
Yani ben hiçbir zaman böyle kocaman büyük kulaklıklarla zaten rahat edemiyorum. Hani hafif cihazları seviyorsanız bu illaki ağır gelecek. Ama hani çok derdin yoksa bununla, zaten alışıksan büyük şey kulaklıklar, ne bileyim Kraken'le Mraken'le rahat ediyorsan bununla da rahat edersin.
Evet.
Ama ben onunla da rahat edemiyorum.
Tamam, evet. Genel olarak yani bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Zaten ürünün detaylı teknik özelliklerini videonun açıklama kısmından da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bizden şimdilik bu kadar. Gerçekten güzel, değerli bir ürün olduğunu düşünüyoruz. Asus ROG Centurion'un.
Evet. Ama Centurion 2 daha iyi olacak.
Centurion 2 muhtemelen daha iyi olacaktır.
<laughs>
Var mı başka eklemek istediğin bir şey abi?
Yok.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Benden bu kadar.